Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Subnautica'da hile açmayı göstereceğim. Mesela canın karanlıkta gidemiyorsanız D yazıp hemen bir dakika, küçük harflerle D yazıp gündüz yapabiliyorsunuz. Peki bu hile yazdığımız yeri nasıl açıyoruz? Chat'i nasıl açıyoruz diye sorarsanız eski modellerde F3 artı F8'e basıyorsunuz. F8'e basmanızın nedeni şurada bir simgenin olması ve oraya tıklayamamanız maalesef F3'te. F8'e basıyorsunuz ve burası açılıyor. Burada simge oluyor hemen bunun üzerinde. Disable. Buna bastıktan sonra tekrar F3, F8 yapıp sonra Enter'a basabiliyorsunuz. Eğer oyunun final versiyonu ya da çıkmış bir versiyonunda oynuyorsanız Shift'e basıp ilk Shift'e basıp Enter'a basmanız lazım ki chat açılsın. Sonra Enter'la, normal Enter'la kapatıp açabiliyorsunuz chat'i. Bu kadar da videomuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.